Süleyman Soylu yeni kabinede bakanlık verilmesi için çok çaba sarf etti. Fakat bir şeyler araya girdi. Aslında Recep Tayyip Erdoğan da verecekti bakanlığı tekrar geriye. Fakat araya bir şeyler girdi ve kesin kez bu olmadı. Bunun üzerine Süleyman Soylu bakan olamasa dahi kabineyle alakalı, yürütmeyle alakalı çok etkili bir görev istedi. Onun için bir hafta uğraştı. Sebebi şu. Ama verilmedi. Yani hiçbir görev verilmedi. Neden? İçişleri Sekreteri iken, İçişleri Bakanı iken telefonundaki biz uygulamasına varıncaya kadar ve bunun dışında normalde mahkeme kararı olmadan, kararname olmadan, kanun olmadan yapılamayacak, olmaması gereken o